Beni Leyla'yla aldatıyormuş. Leyla'yla.
Durun tahmin edeyim. Eşinizi çok seviyorsunuz değil mi?
Çok. İlk günkü kadar.
Peki ya o? Onun sizi sevdiğini düşünüyor musunuz?
Bilmem.
Ceren Hanım, lütfen rahat olun.
Hani geçen sefer geldiğimde kocamın beni sevip sevmediğini sormuştunuz ya.
Hı hı.
Sevmiyor. Hiçbir zaman sevmedi. Ben de gidip o aşağılık kadına Serkan'ı anlattım. Yardım istedim ondan. Ben derdimi anlatırken o kocamla birlikteymiş meğer. Salak Ceren, salak. Hiçbir şeye ruhum duymadı. Allah'ım, ne kadar aptalım.
Efendim?
Karım buradaydı.
Yine mi?
Hı hı. Yine. Niçin gelmiş biliyor musun? Senin onu aldattığını düşünüyor.
Yani?
Yanisi? Senden şüpheleniyor Serkan. Sordum ama kiminle aldattığını bilmediğini söyledi. Yani bizi bilmiyor ama
Ama ne Leyla?
yine de senden şüpheleniyor Serkan.
Sorun değil Leyla. Bırak istediği kadar şüphelensin. Bunun için mi aradın sen?
Evet, bunun için aradım.
İyi, kafana takma bunu. Görüşürüz.
Leyla Hanım, hastanız geldi. İçeri almamı ister misiniz?
Tabii tabii, al.
Hayır ya. Hayır, ben bunu yapmayacağım. Ben kendimi küçük düşürmeyeceğim. Ama sizden bunun hesabını başka türlü soracağım. Sizden öyle bir hesap soracağım ki hepiniz göreceksiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.